Rum suresi var. Şeytandan Allah'a sığınırım. Elif, Lam, Mim. Rum yenilgiye uğradı. Yakın bir yerde ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. Birkaç yıl içinde. Bundan önce de bundan sonra da emir Allah'ındır. O gün müminler sevineceklerdir. Bu ayet, bu e, ayetlerin ebcedlerini açıklamış mıydık biz daha önce?
Açıklamamıştınız hocam.
Açıklamadık. Peki bu konuyu açıklayabilir misin?
Tabii hocam, e, geleceğe yönelik bir e, bilgi veriliyor Kur'an'da. Hakikaten bir savaş oluyor önce. E, kaybediyorlar e, savaşı e, Romalılar Perslere karşı. Dolayısıyla onların kimse tekrar kısa zaman sonra savaşacağını tahmin edilmeyecek bir durumdalar. Hem mağlup olmuşlar. Fakat Allah e, birkaç yıl içerisinde, üç ile dokuz yıl içerisinde tekrar savaşı olacağını ve e, Romalıların kazanacağını bildiriyor. Hakikaten de tam ayette bildirildiği gibi yedi sene sonra yapılan bir savaşı kazanıyorlar. İkinci bir mucize daha var Kur'an'ın içerisinde. Etna el art kelimesi geçiyor Arapçada. E, dünyadaki yeryüzündeki en alçak yer demek. Hakikaten savaşın geçtiği yer Lut Havzası. Lut Havzası yüzyıllar sonra biliyorsunuz yirminci yüzyılda yapılan e, teknik gözlemlerle ortaya kondu ki deniz seviyesine göre dünyanın en alçak noktası. Tam ayette bildirildiği gibi Allah onları hem savaştırıyor. Çünkü e, geleceğe yönelik bir bilgi, Allah'ın gücü olduğu, e, kaderinde olduğu çok belli. Allah'ın dilediği zaman içerisinde ve Allah onları dünyanın en alçak yerine getiriyor ve orada savaş oldurtturuyor ve e, iki tane ayrı mucize bu şekilde Kur'an'da bildirilmiş oluyor maşallah.
Evet. Rum suresi yine elli altıncı ayet. Kendilerine ilim ve iman verilenler ise dediler ki, andolsun siz Allah'ın kitabında yazılı süre boyunca diriliş gününe kadar yaşadınız. İşte bu dirilme günüdür. Ancak siz bilmiyordunuz. Bak kendilerine ilim ve iman verilenler. Hem ilim var hem iman verilenler. Bu aynı zamanda Mehdi ve talebelerine bakan da bir ayettir.
İnşallah.
Andolsun diyor, bak Cenab-ı Allah yemin ediyor. Siz Allah'ın kitabında yazılı süre boyunca diriliş gününe kadar yaşadınız. Yani kaderinizdeki süre kadar yaşadınız deniyor. İşte bu dirilme günüdür. Ancak siz bilmiyordunuz. Ahirette insanlar dirildiklerinde onlara e, hitap edilen açıklama bu. Ama ayette tabii yine bir ifade var. Mesela işte bu dirilme günüdür. Kendilerine iman ve ima, e, ilim ve iman verilenler yine bin dokuz yüz elli altı Risale-i Nur'un serbest bırakılması tarihi ve münafıkane sistemin çökmesinin başlangıç tarihi İnşallah.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
elli sekiz Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her örneği gösterdik. Bakın şimdi Kur'an'da demek ki her örnek varmış. Bu muhkem, açık ayet.
Maşallah.
Yani Kur'an'da her şey açıklanmıyor diyenler var da Allah her şeyi açıklamış.
İnşallah.
Ee, hadisle de insanlar anlayamadığı yerleri daha geniş Peygamber Efendimiz şerh etmiştir.
İnşallah.
Şüphesiz sen onlara bir ayetle geldiğin zaman o inkarcılar, inkar edenler mutlaka siz ancak müptil olanlardan başkası değilsiniz. İptal olanlar, iptal edici olanlardan başkası değilsiniz derler. Yani yerleşik düzenimizi, dinimizi, sistemimizi yok edensiniz diyorlar.
Evet.
Bunu ahir zamanda Mehdi'ye karşı çıkacak olan o azılı yobaz da söyleyecek. İstanbul'da çıkacak olan.
Evet.
Değil mi? Diyecek ki siz yani Mehdi ve talebelere ancak müptilsiniz, iptal ediyorsunuz, bizim dinimizi ortadan kaldırıyorsunuz diyecek Mehdi'ye. Başkası değilsiniz derler. İşte Allah bilmeyenlerin kalplerini böyle mühürler diyor Allah. Öyleyse sen sabret. Demek ki böyle münasebetsizler çıktığında Müslüman sabredecek.
İnşallah.
Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. İslam dünyaya hakim olacak.
Evet.
Mehdi çıkacak. İsa inecek. Hazreti Mesih inşallah.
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 Kesin bilgiyle inanmayanlar sakın seni telaşa kaptırıp hafifliğe sürüklemesinler. Yani it kopuk takımı, dinsizi, imansızı, yobazı, efendim işte falan çeşitli kesimden tipler, bak kesin bilgiyle inanmayanlar sakın seni telaşa kaptırıp telaşlandırmasınlar diyor ki bak.
Evet.
Bu muhkem ayet, farz. Demek ki telaşa kapılmak haram.
İnşallah.
Değil mi?
Evet. Evet.
Müslüman telaşa kapılmayacak. Telaşa kapılırsa harama girer.
Evet.
Hafifliğe sürüklemesin. Gevşekliğe. Gevşeklik de haram.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Muhkem ayet bunlar.
Evet.
Açık İnşallah.
Ortasını bulmak gerekiyor bence.
Evet.